İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Şampiyonlar Ligi maçlarından bahsedeceğim. Salı ve Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi maçları var. 4 tane maçımız var zaten. Onlardan bahsedeceğim. Ama tabii öncelikle pazar günü videosu için birer like rica ediyorum. Çünkü 5 kupon vermiştim. 5'in 3'ü tuttu arkadaşlar. 10 maç vermiştim. 8'i tuttu. Başka tutturduğum ihtimaller de var tabii. Onlardan da bahsedeceğim yine ama birer like atarsanız videonun öne çıkması açısından benim açımdan önemli yani. En azından kanala bu şekilde destek olabilirsiniz. Onun dışında ücretli Telegram gruplarımıza gelebilirsiniz. Orada da mesela hani günlerdir kupon tutturmadığımız gün yok. İşte hafta sonu nereden baksanız 5 tane falan kupon tutturduk. İşte basketbol kuponlarımız var, NBA kuponlarımız var, basketbol tahminlerimiz, yurt dışı tahminlerimiz, yurt dışı kuponumuz, yurt içi kuponumuz, bir sürü seçeneğimiz var. Canlı tahminlerimiz var bir de aynı zamanda. O yüzden muhakkak bekliyoruz ücretli Telegram gruplarına. Katıl butonundan abone olabilirsiniz ya da Telegram'dan yazabilirsiniz efendim diyeyim ve diğer videoya gelmeden şu pazar günü neler yapmışız şöyle bir artistliğimi yapayım yani. 10 maç 5 kupon 70 oran demiştik. 2 kupon tutmadı. Zaten bir tanesi Almanya 2 kuponuydu. Onu da uyarmıştım hatta. Yani Sergen de diyor Almanya 2'den uzak durun <laughs> diye. Elversberg çok rahat kazandı. Hatta ilk yarıdan kazanır demiştim. 6-0 kazandı. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstüne almıştık. 1.45'ti. İlk yarı 1'i de 1.72 idi. Onu da söylemiştim. Magdeburg Kaiser maçında karşılıklı gol olmadı. Kaiser atamadı. Çok ilginçti gerçekten. Magdeburg'un gol yemediği maç yoktu neredeyse. Kaiser başaramadı maalesef. Ki deplasmanda şu ana kadar bakın 13 maçında 43 gol olmuştu ve bunların 20'sini Kaiser atmıştı. Karşılıklı gol üstüne almıştık. Olmadı. Bir yatan maçımız buydu. Fulham Liverpool maçında Fulham 3-2 kazandı ama biz ne aldık efendim? <laughs> Liverpool 2 gol atar almıştık kupona. Yanına da Ajax ilk yarıyı kazanır almıştık. Ajax ilk yarıyı 2-1 kazandı. 2.34'ten bir ilk kuponumuz buydu gelen. Hatta Ajax maçında Ajax 2 yarıyı da kazanır. 2.28 orandı. O da kendi başına bir kupon gibi değerlendirenler olduysa sevinirim. Manchester United Manchester City maçında karşılıklı gol var bekliyordum. 0-0 bitti maç maalesef. Yapacak bir şey yok yani. Gerçekten iki takım da bu sene beklenen performansı gösteremiyorlar. Yani direkten dönenler var, gol pozisyonları var ama olmadı maalesef. Top girmedi. Fenerbahçe Trabzonspor'u yener ve 2.5 üstü olur demiştim. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstünü almıştık. Bir de Manchester City maçının karşılıklı gol varını almıştık. İkinci yatan kuponumuz da bu oldu.
Manchester City maçından yattı yani. Danimarka kuponumuz vardı. Silkeborg Lyngby'yi 2-1 yendi. Maç sonucu 1 1.61'di. Viborg Sønderjyske'yi 2-1 yendi. Bu da 1 ve 1.5 üstü almıştık. 1.60'tı. 2.57 idi bunun oranı bu kuponun. Bu da geldi. Antwerp Kulüp Brugge. Kulüp Brugge kazanır demiştim. Hatta ilk yarıdan öne geçti ve maçı bırakmadı. Maç 2.5 üste gider, karşılıklı gol olur. İşte hepsini söylemiştim. 3-1 kazandı Kulüp Brugge. Maç sonucu 2 1.56 idi. Ve Anderlecht Genk maçında da karşılıklı gol var alalım demiştim. Burada da Genk 2-1 kazandı. Bu da 1.54 orandı. Toplam 2.40 oran. Gayet güzel gelmiş. Deplasman yarı kazanırım vardı. Hatta Genk kazanır burada diye söylemiştim. O da gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden. Hani like atan elleriniz dert görmesin. Size bir de skor sorusu sorayım. Skor bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubuna alayım. Şöyle bakayım, en merak ettiğim, en zorlu geçebilecek, yani tahmin edilmesi zor bir maç bulayım. Paris Saint-Germain Aston Villa olsun. Paris Saint-Germain Aston Villa maçında skor tahmininizi yazarsanız bilen bir arkadaşı VIP canlı grubuna alalım diyeyim. Ve maçlara gelelim. Şampiyonlar Ligi'nde artık Arsenal'le Real Madrid karşılaşıyor. Öncelikle Salı günü ilk maçımız o olsun. Ücretsiz Telegram grubundan da bahsedeyim. Ücretsiz Telegram grubundan muhakkak takip edin. Cuma günleri tüm gün orada oluyoruz biliyorsunuz. Ücretli Telegram grubunda ne yapıyorsak aynısını yapıyoruz. Aynı zamanda da oraya NBA kuponları veriyorum biliyorsunuz. O yüzden oradan da takip edebilirsiniz diyeyim. Hatta bugün bakın şey vardı. Anadolu Efes Tofaş maçı var. Normalde ben hani Euroleague maçı olduğu için Tofaş'ın çok fark yemeyeceğini düşünüyorum. Hani belki yine kazanamayabilir ama kazanabilir. Bir önceki maçı kazanmıştı. Onu da söylemiş olalım. Telegram'dan muhakkak takip edin. Yorumlara zaten kendi yorumun altına bırakıyorum. Oradan gelebilirsiniz. Gelelim ARSENAL Real Madrid mücadelesine. Arsenal'de bir Havertz kaldı geride. Herkes hemen hemen döndü. Şimdi Arsenal'in evinde avantajı alması gerekiyor. Şöyle baktığımızda bu iki takıma Real Madrid bu kupanın zaten hani kupa beyi diyoruz ya, kupanın beyi yani. En çok işte final oynayan takımı, en çok kupayı müzesine götüren takımı Ancelotti aynı şekilde, bariz bir tecrübe farkı var. Arsenal aslında hani bizdeki Başakşehir gibi bir takım diyebiliriz. Öyle hani aşağılamak gibi olmasın ama <laughs> yani ligde ilk 3 takımdan bir tanesi değil yani. Manchester United, Liverpool falan, Tottenham. Hani Tottenham Arsenal hemen hemen denk gibi ama ligde böyle şampiyonluk sayılarında, işte Şampiyonlar Ligi'ndeki tecrübe açısından geride bir takım Real Madrid'e göre. Real Madrid'in çok büyük tecrübesi var. Aynı zamanda Ancelotti'nin de öyle. Arsenal tabii şu an ligde ikinci sırada, iyi de oynuyor.
Ama karşısında Real Madrid gibi hani bu kupada ne yapması gerektiğini çok iyi bilen bir takım var. O yüzden Arsenal'in burada avantajı almak zorunda olduğu bir maç olduğunu düşünüyorum. Yani burada avantajı almazsanız İspanya'ya gittiğinizde kupayı, daha doğrusu kupaya veda edebilirsiniz. O yüzden burada Arsenal'in en azından iki tane gol atması gerekiyor ki bence. Yani farklı kazanması gerekiyor ki Real Madrid'i saf dışı bırakabilsin. Real Madrid de bunun bilinciyle oynayan bir takım zaten. Bu tarz işte zorlu deplasmanlara giderken Ancelotti biraz daha geçiş hücumu tasarlıyor. Bazen genelde de ilk golü yiyorlar, sonradan geri dönüş yapıyorlar. Manchester City maçlarında hatırlayın geçen sene, ondan önceki sene. Şu an takımda tabii Carvajal'in falan eksikliği, Real Madrid'de Militao'nun, Carvajal'in eksikliği çok hissedildi bu senede. Hep gol yediler deplasmanda da. Arsenal'de de Gabriel yok mesela. Gabriel ve Havertz'in olmaması çok büyük eksiklik bence. Çünkü Havertz hem akan oyunda hem duran toplarda, geçiş hücumunda çok yaratıcı bir oyuncu. Hücumun tamamlayıcılarından bir tanesi. Saka yeni döndü sakatlıktan yeni döndü. Martinelli sakatlıktan yeni döndü. O yüzden Arsenal'in kadro açısından bir tık daha hani sıkıntı ya Gabriel de defansif olarak çok önemli bir oyuncu. O yüzden Arsenal'in bir tık sıkıntı çekebileceğini düşünüyorum ben. Bu maçta karşılıklı gol var bekliyorum bu sebepten dolayı. Yani Jude Bellingham, işte Mbappe, Vinicius, Rodrigo bunlar olacaklar. İşte kenarda bekleyen Brahim Diaz gibi ekstra bir güç var. İşte Arda var. Oynayacağını sanmıyorum ama Modric var. Hani bu kupanın herhalde en deneyimli oyuncusu. O yüzden Real Madrid'in kolay kolay kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Maçı mesela 1.5 üstünü 1.23'ten açmışlar. Hani 1.5 üstünü al koy. Çünkü bence bu maçta karşılıklı gol olacak ya da en azından 2 gol olacak diye düşünüyorum. Korner üst. Zaten Arsenal'in bu seneki alameti farikası neydi? Duran toplardan, kornerlerden çok gol bulmasıydı. En büyük organizasyonları bunlar. Real Madrid de çok korner kullanan bir takım. O yüzden bu maçın korner üstü çok mantıklı. Hani ideal tahmin olarak korner üstünü de alabiliriz diye düşünüyorum. Ve gollü bir maç bekliyorum. İlk güne genelde golün az çıkacağı maçları koyuyorlar ama Arsenal maçının bu klişeyi bozacağını düşünüyorum ben. Gollü bir maç bekliyorum. Karşılıklı gol varı 1.69. İsteyen karşılıklı gol var üstü alabilir. Hani sanki böyle 2-2 geçiyor içimden benim. Yani 2-2 beraberlik gibi geçiyor. O yüzden gollü bir maç bekliyorum. Korner, üst, gol falan her şey olur bu maçta gibi geliyor bana. O yüzden karşılıklı gol var 1.69. İsteyen bu şekilde alabilir kuponuna. İsteyen de korner üstünü alabilir. Garanticiler de 1.5 üstü alsın. O da 1.23 oran arkadaşlar. Zaten Arsenal 2 tane atmak zorunda. Yani bir tane atarsa Real Madrid'in fitilini de ateşlemiş olur. Onlar da hücum ettikçe açılan bir takım. O yüzden burada Real Madrid'in de gol atabileceğini, Arsenal'in de gol atabileceğini düşünüyorum.
Evet, oyun yapıları da genel olarak böyle Real Madrid, ARSENAL gibi hem iyi geçiş hücumu yapabilen, iyi set hücumu yapabilen takımların hepsinden yedi bu sene. Onu da söylemek lazım. Bayern Münih Inter mücadelesi. Burada da eksikler, önemli eksikler var Bayern Münih'te. Musiala'nın eksikliği çok önemli. Çünkü Bayern Münih'te sık sık böyle yaratıcılık problemi ortaya çıkabiliyor. Musiala bunu çözebiliyordu. Ya da Upamecano eksik mesela. Efendime söyleyeyim, Neuer eksik. Neuer de hani bu kupanın en tecrübeli kalecilerinden bir tanesi. Bayern Münih'te herhalde Real Madrid'den sonra bu kupada en çok adından söz ettiren takımlardan bir tanesi. Inter aynı şekilde 2 sene öncenin şampiyonu. Ve Inter şu an gerçekten bence tam bir şampiyonluk oyunu oynuyor. Kupada özellikle 1-0, 1-0 böyle işte deplasmanda 0-0'a yatalım, bir tane geçiş hücumundan atalım şeklinde oynuyorlar. Bayern Münih'te Musiala'nın eksikliği çok önemli gerçekten. Çünkü dediğim gibi yaratıcı oyuncu eksikliği önemli bir şey. Özellikle Inter gibi savunma yapabilen, yani çok iyi savunma yapabilen bir takıma karşı Bayern Münih'in orayı açması lazım. Daha önce bunu gördük mesela. Nerede gördük? Feyenoord maçında gördük mesela. Feyenoord 3-0 yenmişti Bayern'i. Mainz maçında gördük. Mainz 2-1 yendi. Leverkusen işte kupada zorladı. Ligde 0-0 aldı falan. Hani böyle iyi kapanarak. Union Berlin daha 2 hafta önce 1-1 berabere kaldı Bayern Münih'le. O yüzden yaratıcı o kapanan savunmayı açacak kilit oyuncu Musiala'ydı burada bence. Tabii başka oyuncular da var. Gnabry gibi, Sané gibi. Ama Sané'ye güvenemiyorsunuz maalesef. İşte hafta sonu karşı karşıya kaçırdı mesela. Yani o karakteri gösterecek oyuncu bence Musiala'ydı. Musiala'nın olmaması bence çok büyük dezavantaj Bayern açısından. Tabii ki burada kazanmak isteyecekler. O yüzden saldıracaklar diye düşünüyorum. Inter daha bekleyen bir oyunla karşımızda olacak. Ben Inter'in buradan yenilmeden gideceğini düşünüyorum. Hatta kazanabileceğini düşünüyorum Inter'in. Ama maçın 2.5 altta kalacağını düşünüyorum. Yani ya böyle 1-1 ya 1-0 Inter falan gibi bekliyorum arkadaşlar. Yani o yüzden bu maçın 2.5 altı mesela 1.72 oran. İlk yarı 1.5 altı, yani ilk yarından <clears throat> çok gol olacağını sanmıyorum. İlk yarı 1.5 altı da 1.28. Hani risk şeyinize göre değerlendirebilirsiniz. Deplasman yarı kazanır da 2.07 orandan riskli tercihim olacak. Çünkü geçiş hücumundan Inter gol bulabilir. Thuram'la, Lautaro Martinez'le, işte Hakan Mkhitaryan falan, hani bunların hepsi aynı anda sahada olmayacaktır bence. Biraz daha defansif bir kadroyla başlayabilir Inter ama o geçiş hücumunu yakaladıkları zaman da affetmiyorlar. Bayern'e de atabilirler diye düşünüyorum. Bochum 3 tane attı yani geçen gün. O yüzden hani bir tane de Inter atarsa şaşırmam yani. Inter gol atar falan, hani nasıl isterseniz. Ama maçın Bu şekilde böyle 2.5 altta biteceğini düşünüyorum. Yani belki 2-0 Inter yani. Hani öyle bile olabilir. Tabii ki Bayern Münih de dediğim gibi bu kupanın en önemli takımlarından bir tanesi ama yaratıcılık faktörü bazen Bayern Münih'te işlemiyor. Onun da işte Musiala'nın eksik olması belki hani maç saatinde belki değişecektir. Hani orada bakmak lazım. Yani yarın yine kontrol etmek lazım ama şu anki listelerde eksik görünüyor Musiala, onu da söyleyelim. Inter'de önemli bir eksik yok. O yüzden maçın 2.5 altta biteceğini düşünüyorum. Inter buradan 0-0 alsa o bile bence büyük başarı olarak görünür yani Inter cephesinde. Çünkü oyunları o şekilde. Yani buradan 0-0 alalım, evde nasılsa yeneriz şeklinde oynayacakları için. Bu durumda şöyle alabiliriz mesela. Bayern Münih ilk yarı daha çok korner kullanır. Hani korner açısından bakacak olursak hani çok korner kullanacağı için, maçı koparmak için uğraşacağı için böyle 7 korner, 8 korner sadece Bayern Münih kullanabilir. Ama tabii ilk yarı çok az korner çıkarsa, çünkü Bayern Münih de dikkatli oynayacaktır. Yani Inter gibi çok iyi geçiş hücumu yapabilen bir takıma karşı öyle haldır haldır saldıracaklarını sanmıyorum. Öyle yaparlarsa çok büyük hata ederler. Onu da göreceklerdir. O yüzden ilk yarı böyle 0-0 bitebilir. İkinci yarı bir gol. Hani böyle 1-0 falan <laughs> dediğim gibi 2.5 alt mantıklı yani. 1.72 oranı gayet de güzel. Ya da ilk yarı 1.5 alt. İlk yarı 0.5 alt, hani risk sevenler. <laughs> O zaman çarşamba günü maçlarına gelelim. Çarşamba günü de Barcelona ile Dortmund karşılaşıyor. Barcelona lig aşamasında Dortmund'u deplasmanda 3-2 yenmişti. Ferran Torres atmıştı galiba 2 golü. Bir tanesi Lewandowski'ydi yanılmıyorsam. Dortmund'un gollerini de Guirassy atmıştı. Dortmund aslında buraları oynamayı çok iyi bilen bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde başka bir seviyeye çıkıyor. 2 sene önce, hatta geçen sene bu kupada final oynadılar. O yüzden hani kadroda tabii ki bazı eksikler olmasına rağmen Dortmund'u kenara atamıyoruz. Ama karşımızda da bir Barcelona gerçekliği var. Kendi evinde kolay kolay kaybetmez diye düşünüyorum. Hatta bu maçı kazanır diye düşünüyorum. Şöyle bir şey var. Dortmund'un deplasmanda oynadığı maçlar 2.5 üstü olmuş. Barcelona'nın evde oynadığı maçlar 2.5 üstü. Hatta oynadığı maçların %80'i 3.5 üstü olmuş Barcelona'nın. Burada ben 2.5 üstünün rahat geleceğini düşünüyorum. Ve maç sonucu 1 ve 2.5 üstü bekliyorum. Bence hani bu çok mantıklı görünüyor. Ama Dortmund'un yani riskli tercihimi şimdi söyleyeceğim. Mantıklısı Barcelona kazanır düz. Barcelona kazanır ve 1.5 üst.
Barcelona kazanır ve 2.5 üst. Çünkü Dortmund'un da atacağını düşünüyorum. Yani karşılıklı gol üst olacağını düşünüyorum. O da 1.69 mu o civarda bir oran. Ama gollü bir maç bekliyorum. Yine böyle ilk maçta olduğu gibi işte 3-2, 4-2 falan böyle kazanabilir Barcelona diye düşünüyorum ki kendi evinde hani bastırıp maçı almak isteyecektir ki yani fark atmak isteyecektir ki Dortmund'un da çok ateşli bir seyircisi var. Hani orada zorlanmamak açısından. İlk yarıyı ben Dortmund'un çok kapatacağını düşünüyorum. O yüzden en çok gol ikinci yarı 1.87 mesela. Bu riskli tercihim olacak. İkinci yarıda daha çok gol olacağını düşünüyorum. Mesela Barcelona ilk yarıyı 1-0 kazansın falan. Dortmund biraz daha böyle bastırıp açılıp gol atabilir. Barcelona karşılık verebilir. İkinci yarı daha çok gol var. 1.87 oran. Bence bu mantıktan yola çıkarak denenebilir diye düşünüyorum. Düz 2.5 üstü hani o şekilde de dediğim gibi alınabilir. Korner üst, yani günün en çok hani her şeyin olacağı maçı bu bence. Yani hani korner olacak bence bu maçta. 2.5 üstü olacak. Hatta 3.5 üstü olacak. Karşılıklı gol üst olacak ve Barcelona kazanacak diye düşünüyorum. Kafanıza göre buradan aklınıza yatanları seçebilirsiniz. Riskli tercihimde ikinci yarı daha çok gol var. 1.87 orandan. Gelelim Paris Saint Germain'le Aston Villa mücadelesine. Luis Enrique Paris Saint Germain'den şeyler gittikten sonra işte Mbappe, Messi, Neymar üçlüsü gittikten sonra kendi starlarını yaratabilen bir takıma dönüşmeye başladı. Dembele mesela ilk kez çok iyi performans gösteriyor. İşte Barcelona, hatta Dortmund'da oynadığı dönem işte o Barcelona'ya transfer olduğu zamanki gibi işte bitirici özelliği var. Böyle 3-4 sene geçti yani toparlanması için ve bu sene gerçekten bitiriciliği çok yüksek Paris Saint-Germain'de. Manchester City'yi elediler mesela. Ondan sonra Vitinha orta sahada bence hani şu an dünyanın en iyi orta sahalarından bir tanesi bence. İşte Hakimi, Barcola hiç fena değil. Kvaratskhelia'yı aldılar Napoli'den. O da çok iyi bir kanat. Aston Villa buraya Unai Emery ile beraber, Unai Emery biliyorsunuz bu tarz kupaların hocasıdır. Buraya şeye gelecek yani 0-0, 1-1 hani ne kadar az darbe alırsak o kadar iyi şeklinde gelecek ve savunma yapmaya gelecek diye düşünüyorum. Maçı altta tutmaya çalışacak diye düşünüyorum ama açıkçası Paris Saint-Germain'in buna izin vereceğini sanmıyorum. Çünkü hani son dönem izlediğimiz Paris Saint-Germain çok ısıran, gerçekten hani topu ayağında tutan, karşı takımı çok zorlayan bir yapısı var. İşte Marquinhos'un falan eksik olması belki hani defansif olarak sıkıntı olabilir ama hani Marquinhos da takım kaptanı, biraz hani yaşlanmış da diyebiliriz onun açısından. Ama burada mesela Paris Saint-Germain ilk yarı muhtemelen çok korner kullanır diye düşünüyorum. Aston Villa kapatacağı için ilk yarıdan baskı kurmak isteyeceklerdir. İlk yarı 4.5 üstü korner. İlk yarı en çok korner ev.
Maç sonucu 1. Bence Paris Saint Germain kazanır bu maçı diye düşünüyorum Aston Villa karşısında. Aston Villa son 4-5 maçtır formda aslında. Ama burada dediğim gibi Unai Emery şeyleri girecektir. Kuralları devreye girecektir. Burada az hasar alalım, gol yemeyelim, gol atmasak da olur falan gibi bir oyunla gelebilir buraya Aston Villa ki deplasmanlarda genelde böyle bir oyun tercih ediyor. İşte bunu daha önce İspanya'da hocalık yaptığı dönemden de biliyoruz. Aston Villa'nın Avrupa maçlarından da biliyoruz. Burada ben Paris Saint Germain'in kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Maç sonucu 1, 1.29, 1 ve 2.5 üstü 1.62. Hani bir tık risklisi. Burada böyle 2-1, 3-1. Çünkü Paris Saint Germain gol yiyor yani. Gol yemez diye düşünmüyorum. Aston Villa da atabilir bir tane. Dediğim gibi 2-1, 3-1 Paris Saint Germain galibiyeti bekliyorum. O yüzden maç sonucu 1 ve 2.5 üst. İsteyen düz 2.5 üstü alabilir. İlk yarı 4.5 üstü korner denenebilir. İlk yarı en çok korner ev denenebilir diye düşünüyorum. Bu maçla ilgili fikirlerim de böyle. Böylece Salı Çarşamba maçlarını, özellikle Şampiyonlar Ligi maçlarından bahsetmiş olduk. Championship maçları var. Onları da katıl gruplarında değerlendiriyoruz. Ekstra onlarla ilgili kupon yapıyoruz, canlı veriyoruz. O yüzden katıl gruplarımıza bekleriz diyeyim tekrar. Kupon vermeyeceğim. Zaten 4 tane maç var. Hani söylediklerim de ortada. İsteyen buradan kuponlaştırabilir kendi kafasına göre. Kuponları katıl gruplarına vereceğim haliyle. Zaten 4 maç var dediğim gibi. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Biraz böyle az maç olduğu için daha çok konuştum. Hani arkadaşlar soruyorlar işte niye daha çok yorum yapmıyorsun falan. Sıkmak istemiyorum yani. Hani maçlarla ilgili aman öyleydi böyleydi çok uzun uzun uzadıya anlatınca şimdi 13 tane maç veriyorum hafta sonu videosu için. 15 tane maç veriyorum. Hepsi için 5 dakika konuşsam 75 dakika ediyor. Yani nereden baksam 1,5 saat. Sizi o kadar tutmak istemiyorum. Siz de zaten o kadar izlemek istemiyorsunuz. O yüzden böyle hap gibi bakın 20 dakikayı doldurmuşuz şu an. 21 dakika olmuş. Gayet güzel. Teşekkür ediyorum. Sizden de dediğim gibi ne sormuştuk? Paris Saint Germain maçı skoru sormuştuk. Paris Saint Germain Aston Villa skoru sormuştuk. Onu da yorumlarda belirtirseniz güzel olur diyeyim ve videoyu burada kapatayım. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.